Büyük emeklerle, büyük meziyetlerle ürettiğimiz limonlarımız elimizde kaldı.
Orada üreticilerin elindeki limonları alıp burada ihtiyaç sahibi ailelere dağıtmak üzere bir proje hayata geçirdik.
En azından toprakla gideceğine fakir fukara faydalanacak.
İstanbul, Adana ve Mersin arasında kurulan bu dayanışma köprüsünün iki tane temel amacı var.
Birincisi üretim maliyetleri nedeniyle güçlük çeken çiftçiye destek var. İkincisi ise bu limonların ihtiyaç sahibi ailelere ücretsiz dağıtılacak olması.
Sevgili kardeşimiz Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyoruz. Limon talep ettiler. Biz onlara bunları göndereceğiz. Orada halka dağıtacaklar.
Sorunları aşmak için işbirliği ve dayanışma çok önemli. Biz hep söylüyoruz, biriz beraberiz.
Şu pandemi döneminde en büyük ilaç.
İlaç.
Bu limonları üreticilerin tarlalarından hem Adana Büyükşehir Belediyesi hem Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle topladık. Nakliyesini yaptık. Şu anda limonlar İstanbul'a geldi. Mersin'den yirmi beş ton, Adana'dan da elli ton limon aldık. Toplam yetmiş beş ton limon ikişer kiloluk paketler halinde otuz beş bin ailemize ulaşmış olacak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin depolarına getirilen tonlarca limon binlerce İstanbullu ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılmak üzere yola çıkıyor.
On altı milyon için çalışıyoruz.